Dorian Gray'in Portresi, Oscar Wilde. Bölüm 14. Ertesi sabah saat 9'da oda hizmetçisi içinde bir fincan sıcak çikolatanın olduğu bir tepsiyle içeri girdi. Pencere panjurlarını açtı. Dorian bir elini yanağına koymuş, yan tarafta masumca yatıyordu. Oyun oynamaktan veya çalışmaktan yorulmuş bir çocuğu andırıyordu. Adam iki kez onun omzuna dokunmak zorunda kaldı. Dorian Gray gözlerini açtı. Rüyası yarıda bölünmüş gibi baktı. Oysa rüya görmemişti. Geceyi acı içinde geçirmişti. Buna karşı yüzünde nedensiz bir gençlik gülümsemesi vardı. Bu onun en çekici özelliklerinden biriydi. Doğrularak çikolatasını yudumlamaya başladı. Yumuşak Kasım güneşi içeriye giriyordu. Gökyüzü parlaktı ve havada bir güler yüzlülük vardı. Mayıs sabahına benziyordu. Bir gece önce olanlar dakika dakika gözlerinin önünden geçti. Acısı ve korkusu biraz daha artmıştı. Ölü adam hala orada duruyordu ve şimdi gün doğmuştu. Ne kadar ürkütücü diye geçirdi içinden. Bazı korkunç şeyler sadece karanlık içindi, gündüz için değil. Kara kara ne yapacağını düşünüyordu. Belleğinde bundan daha büyüleyici yeri olan günahları vardı. Tutkularını yerine getirdiğinde garip bir zafer sarhoşluğuna kapılıyordu. Bu ona entelektüel bir duygu oyunu gibi geliyordu. Fakat bu kez olay bambaşkaydı. Sonra aniden kalkarak her zamankinden daha özenli bir şekilde giyinmeye başladı. Kravatını ve kravat iğnesini titizlikle seçti. Zaten kahvaltıda gereğinden fazla vakit kaybetmişti. Uşak mektuplarını getirdi. Onların bazılarını gülüp geçti. 3 tanesi canını sıktı. Bir tanesini birkaç kez üst üste okuduktan sonra parçalayıp şöminenin içine attı. Kendi kendine Lord Henry'nin dediği gibi en korkunç şey bir kadının anısıdır, dedi. Bir fincan koyu kahve içip ağzını peçeteyle kuruladı. Sonra masaya oturarak iki mektup yazdı. Bunların bir tanesini kendi cebine koydu, diğerini hizmetçinin eline verdi. Bunu 152 Hertford Caddesi'ne götür Francis. Eğer Bay Campbell kasaba dışındaysa adresini al.
Yalnız kalınca bir sigara yaktı. Önündeki kağıdı karalamaya başladı. Önce çiçekler, ardından mimari şekiller ve daha sonra insan yüzleri çizmeye başladı. Birdenbire çizdiği bütün yüzlerin Basil Hallward'ın yüzüne benzediğini fark ederek dehşete kapıldı. Can sıkıntısını gidermek için raftan bir kitap aldı. Kesinlikle bir şey yapmak zorunda olana kadar hiçbir şey yapmamaya karar verdi. Kendini divanın üstüne atınca kitabın başlığına baktı. Bu Gautier'in Imokemis adlı kitabıydı. Ona Adrian Singleton vermişti. Sayfaları rastgele çevirirken Venedik üzerine yazılmış bir şiir gözüne çarptı. Görmek için onun göğsünü kaplı olarak, incilerle vücudu hoş olarak Adriyatik Venüs. Süzülür kromatik dalgaların sesi üzerinde, sakin suyun üstündeki kubbeler. Melodiyi izlerler açık yorgun ritimlerde. İç çeken aşkın göğüsleri gibi, zincirlerin bir direğin etrafında. Eğlenceden önce yere inerim, solgun gül renkli cephesinde, mermer merdiven üzerinde. Ne kadar etkileyiciydi bu. Onu okuyan kişi bir inci şehri ve yeşil bir suyun içinde kendini yüzerken bulabiliyordu. Siyah bir gondola binmiş, nehir boyunca ilerliyordu. Gözlerini kapayarak şiirin tasvir ettiği şeyi daha yoğun yaşamak istedi. Özellikle son iki dizeyi tekrar tekrar söylüyordu. Solgun gül renkli cephesinde, mermer merdiven üzerinde. Bütün Venedik bu iki dizede gizliydi. Orada geçirdiği sonbaharı anımsadı. Büyük bir aşka tutulmuştu orada. Her yerde romantizm vardı. Fakat Venedik tıpkı Oxford gibi romantizmi içinde barındırıyordu. Gerçek romantizm her şey demekti. Kısa bir süre Basil da onunla birlikteydi. Sonra Tintoret'e gitmek zorunda kalmıştı. Zavallı Basil. Ölmek için ne korkunç bir yol. İç geçirdi ve kitabı kapadı. Onu unutmaya çalışıyordu. İzmir'de hacıların oturup kehribar renkli tesbihlerini çekmesini anımsadı. Sarıklı tüccarlar nargilelerini içerken birbirleriyle sohbet ederlerdi. Sonra üstü nilüferlerle kaplı Nil nehrini anımsadı. Sfenkslerin etrafında gül kırmızısı balıkçıl kuşları, küçük gözlü timsahlar gözünün önüne geldi. Bütün bunları düşünürken dalıp gitmişti. Kitap elinden düştü. Bu duruma nedense sinirlendi. Tüm vücudunu bir öfke kaplamıştı. Alan Campbell ya İngiltere dışında ise ne olacak diye geçirdi içinden. O geriye dönmeden zaman akıp giderdi. Belki de gelmeyi reddederdi. O zaman ne yapardı? Her anın yaşamsal önemi vardı.
5 yıl kadar önce çok iyi arkadaş olmuşlardı. Sonra bu yakın dostluk birdenbire sona ermişti. Bir yerde karşılaştıkları zaman tek gülümseyen kişi Dorian Gray oluyordu. O gerçekten çok zeki, genç biriydi. Dorian'ın şiirsel güzelliğinin duygusunu tadana kadar görülen sanatlara hiç önem vermezdi. Onun baskın entelektüel tutkusu bilimdi. Cambridge'de okurken zamanın büyük bölümünü laboratuvarda çalışarak geçirirdi. Doğa bilimlerinde sınıfın en iyi öğrencisiydi. Özellikle kimya laboratuvarı sadece ona tahsis edilmiş gibiydi. Annesinin parlamento üyesi olması için yaptığı ısrarlara karşın o bu yolu seçmişti. Aynı zamanda mükemmel bir müzisyendi. Amatörlerden daha iyi violin ve piyano çalardı. Zaten Dorian ile onu bir araya getiren ortak nokta da müzik olmuştu. Büyük Rus besteci ve piyanisti Arthur Rubinstein'in çaldığı Bayan Berkshire'ın partisinde tanışmışlardı. 18 ay süren dostlukları sona ermişti. Campbell'in her zaman için Selby Royal'da ya da Grosvenor'da bulunurdu. Diğer birçokları gibi ona göre de Dorian Gray yaşamda büyüleyici ve mükemmel olan her şeyin sembolüydü. Aralarından su sızmıyordu. En ufak bir şekilde dahi tartıştıklarını gören olmamıştı. Sonra aniden insanlar onların buluşmalarını yanlış yorumlamaya başladılar. Artık Campbell, Dorian'ın bulunduğu partilerde erkenden ayrılıyordu. Onda çeşitli değişiklikler olmaya başlamıştı. Müziğe karşı soğudu. Çağrıldığı yerlere bir bahane uydurarak gitmemeye başladı. Sonra kendini iyice bilime vermişti. Özellikle biyoloji ile ilgileniyordu. Yaptığı deneylerin sonucu bilimsel dergilerde yayınlanmaya başladı. İşte Dorian Gray'in beklediği adam böyle biriydi. Gözünü saatten alamıyordu genç adam. Dakikalar geçtikçe kendini daha kötü hissetmeye başlamıştı. Sonra kalktı ve odada gezinmeye başladı. Elleri buz tutmuştu sanki. Kuşkusu dayanılır gibi değildi. Zaman bir türlü geçmek bilmiyordu. Sonra aniden zaman sanki onun için dondu. Evet, bu kör, yavaş soluk alıp veren şey artık ilerlemiyordu. Zaman donmuştu. Sonunda kapı açıldı ve uşağı içeri girdi. Meraklı bakışlarını ona çevirdi. "Bay Campbell efendim," dedi adam. Rahat bir soluk aldı. Yanaklarına renk gelmişti. "Hemen içeri buyur et Francis." Şimdi kendine gelmişti işte. Korkuları yok olup gitmişti. Adam selam vererek dışarı çıktı. Hemen sonra kömür siyahı saçlı, koyu renk kaşlı bir adam içeri girdi.
Alan, çok naziksin. Geldiğin için teşekkür ederim. Ben senin evine tekrar adım atmamaya niyetliydim, Gray. Fakat bunun bir yaşam ve ölüm sorunu olduğunu yazmışsın. Sesi sert ve soğuktu. Dorian'ı izlerken yüzünde bir küçük görme ifadesi vardı. Ellerini astragan paltosunun ceplerine sokmuştu. Evet, bu bir yaşam ve ölüm sorunu Alan. Üstelik birden fazla insan için. Otur lütfen. Campbell kendine masanın yanından bir sandalye çekti. Dorian onun karşısına oturdu. İki adam göz göze geldiler. Dorian'ın gözlerinde sonsuz bir acı vardı. Yapacağı şeyin korkunç bir şey olduğunu biliyordu. Kısa bir sessizlik anından sonra yavaşça ve her söylediği sözcükte karşı tarafın tepkisini ölçerek konuşmaya başladı. Alan, yukarıda kilitli bir odada ölü bir adam var. Yaklaşık 10 saattir orada duruyor. Lütfen yerinden kalkma ve bana öyle bakma. Bu adamın kim olduğu, neden öldüğü ve nasıl öldüğü gibi konular seni ilgilendirmez. Senin yapman gereken şey... Yeter Gray. Daha fazlasını öğrenmek istemiyorum. Söylediğin şey doğru ya da yanlış. Benim için hiç önemli değil. Senin karma karışık yaşamından elimi eteğimi çektim. Korkunç gizlerini kendine sakla. Beni artık hiç ilgilendirmiyor. Alan, seni ilgilendirmek zorunda. Bu olay seni ilgilendirmek zorunda. Bunun için çok üzgünüm Alan. Fakat yapabileceğim bir şey yok. Onu koruyabilecek tek kişi sensin. Seni bunu yapmaya zorlamak durumundayım. Başka seçme şansım yok. Alan, sen bir bilim adamısın. Kimyayı ve bu tür şeyleri iyi biliyorsun. Deneyler yaptın. Yukarıdaki şeyi yok etmemiz için ne gerekiyor? Bir parçası bile kalmayacak şekilde yok etmek. Kimse o adamı eve girerken görmedi. Herkes şu an Paris'te olduğunu sanıyor. Aylarca kayıp olduğu anlaşılmayacak. Bu anlaşıldığında da onun burada izi kalmamış olacak. Sen Alan, onu değiştirmek zorundasın. Sen delisin Dorian. Ah, ben de bana Dorian demeni bekliyordum. Sana deli olduğunu söyledim. Benim senin için parmağımı bile kıpırdatacağımı düşünmen için mutlaka delirmiş olman lazım. Bu olay ne olursa olsun hiçbir şey yapmayacağım. Benim saygınlığımı senin için tehlikeye atacağıma aklın alıyor mu? Bu şeytanın işiyle senin ne ilgin var?
Bu bir intihar Alan. Bunu duyduğuma sevindim. Ama kim onu buna zorladı? Hala beni red mi ediyorsun? Tabii ki reddediyorum. Senin için kesinlikle hiçbir şey yapmayacağım. Senin duyacağın utançtan bana ne? Bütün bunları hak ettin. Senin toplumdan dışlanmış olduğunu görmek beni üzmeyecek. Bana böyle bir şey sormaya nasıl cesaret ediyorsun? İnsanların karakterleri hakkında daha fazla şey bildiğini sanırdım. Arkadaşın Lord Henry Wotton'ın öğrettiklerinden başka psikoloji hakkında hiçbir şey bilmiyorsun anlaşılan. Hiçbir güç benim sana yardım etmemi sağlayamaz. Yanlış adamla konuşuyorsun. Arkadaşlarından bazılarına git. Sakın bana gelme. Alan, bu bir cinayetti. Onu ben öldürdüm. Bana nasıl acı çektirdiğini tahmin edemezsin. Cinayet mi? Aman tanrım Dorian, sen nasıl böyle bir şey yapabildin? Ama seni ihbar etmeyeceğim. Bu benim işim değil. Bunun yanında ben olaya hiç karışmasam bile sen kesinlikle tutuklanacaksın. Senin için yapabileceğim hiçbir şey yok. Bir şey yapmak zorundasın. Bekle, bekle biraz. Beni dinle. Sadece dinle Alan. Senden tek istediğim bilimsel bir deney yapman. Hastanelere ve morglara gidiyorsun. Bunun seni korkutmaması gerek. Yanlış bir şey yaptığını düşünmeyeceğine seni temin ederim. Tam tersine insan ırkına yararlı olduğunu hissedeceksin. Dünya üzerindeki bilgin artacak. Entelektüel merakını gidereceksin. Senden daha önce zaten birkaç kez yaptığın bir şey istiyorum. İşin gereği bu tür şeylere alışkın olmalısın. Ve unutmamalısın ki bu bana karşı kullanılabilecek tek kanıt. Eğer o bulunursa bütün yaşamım mahvolur ve sen bana yardım etmezsen bulunacağına kuşku yok. Sana yardım etmek istemiyorum. Unut bunu. Bu işin benimle hiç ilgisi yok. Alan, sana yalvarıyorum. İçinde bulunduğum durumu düşün. Sen gelmeden hemen önce korkudan titriyordum. Bu korkuyu bir gün sen de hissedebilirsin. Hayır, bunu düşünme. Olaya bilimsel açıdan bak. Senin üzerinde deney yaptığın cesetlerin nereden geldiğini sormuyorsun. Şimdi de sorma. Ben sana her şeyi anlattım. Artık sadece bunu yapmanı diliyorum. Her şeyden önce biz bir zamanlar arkadaştık Alan. Geçmiş günler hakkında konuşma Dorian. O günler ölü artık. Ölüler bazen yok olmaz. Yukarıdaki adam yok olmayacak. Alan, Alan. Eğer bana yardım etmezsen ben mahvolurum. Beni asacaklar Alan. Anlıyor musun? Yaptığım şey için beni asacaklar.
Bu sahne çok uzadı. Ben bu olaya karışmayı kesinlikle reddediyorum. Senin bunu sorman bile delilik. Kabul etmiyor musun? Etmiyorum. Sana yalvarıyorum Alan. Bunun hiçbir yararı yok. Dorian Gray'in gözlerinde aynı acı ifadesi belirdi. Sonra eline bir kağıt alarak onun üzerine bir şeyler yazmaya koyuldu. Yazdığını iki kez okudu. Dikkatlice katladı ve masanın üzerine bıraktı. Hemen ardından kalkarak pencereye doğru yürüdü. Campbell şaşkın bakışlarla onu izliyordu. Dayanamayarak kağıdı aldı ve açtı. Okuduğunda yüzü bembeyaz kesildi ve sandalyeye yığıldı. Kalbi şiddetle atıyordu. 2-3 dakika süren korkunç bir sessizlik oldu. Dorian geri dönerek onun yanına geldi. Elini onun omzuna koydu. "Senin için üzgünüm Alan," diye mırıldandı. "Fakat bana hiçbir alternatif bırakmadın. Bu mektubu daha önceden yazmıştım. İşte burada. Adresi görüyorsun. Yardım etmezsen onu göndermek zorunda kalacağım. Eğer yardım etmezsen onu göndereceğim. Sonucun ne olacağını biliyorsun. Ama yardım edeceksin. Artık beni reddetmen imkansız." Campbell elleriyle yüzünü kapadı. Korkudan tir tir titriyordu. "Evet, bu da benim kozum Alan. Sen onların kim olduğunu biliyorsun. Bu çok basit bir şey. Kendini böyle bir tehlikeye atma. Olan oldu. Bunu kabul et." Campbell'ın dudaklarından bir inilti yükseldi. Tüyleri diken diken olmuştu. Şömine rafının üzerindeki saatin tiktakları birdenbire kesilmişti sanki. Zaman durmuş gibiydi. "Haydi Alan, bir an önce karar vermelisin." "Ben bunu yapamam," dedi. Sanki sözcükler bir şeyleri değiştirecekmiş gibi. "Yapmak zorundasın. Başka şansın yok." Bir an tereddüt etti. "Yukarıda ateş var mı?" diye sordu. "Evet, bir gaz lambası var." "Eve gidip laboratuvarımdan bir şeyler almam gerekiyor." "Hayır Alan, evi terk edemezsin. İstediklerini bir kağıda yaz. Uşağım onları getirir." Campbell bir kağıda bir şeyler yazdı. Dorian notu alarak dikkatle okudu. Sonra zili çaldı ve mektubu hizmetçisine vererek mümkün olduğu kadar kısa sürede geri gelmesini söyledi. Kapı kapandığında Campbell çok sinirli görünüyordu. Sıtma nöbetine tutulmuş gibi titriyordu. Sandalyesini alarak şöminenin yanına gitti. Yaklaşık 20 dakika ikisi de tek kelime konuşmadı. Odada bir sinek gürültüyle uçuyordu ve saatin tiktakları insana çekiç darbeleri gibi geliyordu. Bir ara Campbell geriye döndüğünde Dorian Gray'in ağlamaklı olduğunu fark etti.
Üzgün yüzünde bir saflık, bir suçsuzluk ifadesi vardı. "Alan, sen benim yaşamımı kurtarıyorsun," dedi Dorian. "Senin yaşamını mı? Aman tanrım, ne yaşam ama. Yaşamın boyunca her türlü rezaleti yaptın. Şimdi de bir cinayet işlemişsin ve hala yaşamından bahsediyorsun. Bana zorla yaptırdığın bu şey senin yaşamına değil, kendi yaşamımı kurtarmamı sağlıyor." "Ah Alan," diye mırıldandı Dorian. Bir şey söyleyecekmiş gibi olmasına karşın sonra vazgeçti. 10 dakika kadar sonra kapı çalındı. Uşak içeri girdi. Elinde çok sayıda kimyasal alet vardı. "Buraya bırakabilir miyim efendim?" diye sordu uşak. "Evet," dedi Dorian. "Korkarım Francis, senden bir isteğim daha olacak. Richmond'da Selby'ye orkide sağlayan adamın adı neydi?" "Hardin efendim." "Evet, Hardin. Hemen Richmond'a gidip Hardin'i bizzat göreceksin. Ona ısmarladığımın 2 katı orkide göndermesini söyle. İçinde mümkün olduğunca az beyaz olsun. Bu çok güzel bir gün. Francis ve Richmond çok iyi bir yerdir. Öyle olmasa seni oraya kadar yormazdım." "Önemli değil efendim. Ne zaman geri döneyim?" Dorian Campbell'a baktı. "Deneyin ne kadar sürer Alan?" diye sordu sakin bir sesle. Odada üçüncü bir kişinin varlığı ona olağanüstü bir cesaret vermişti. Campbell kaşlarını çatıp dudağını ısırdı. "Sanırım 5 saatimi alacak," dedi. "Sen 7.30'da burada ol Francis. Veya bir dakika. Benim elbiselerimi hazırlayıp izinli olabilirsin. Ben yemeği evde yemeyeceğim." "Teşekkür ederim efendim," dedi adam odadan çıkarken. "Şimdi Alan, kaybedecek hiç vaktimiz yok. Francis'in getirdiği kutu çok ağır galiba. Onu ben alayım. Diğerlerini de sen getir," dedi hızlıca. Bunları otoriter bir edayla söylemişti. Beraberce odadan çıktılar. Yukarıya vardıklarında Dorian anahtarı çıkararak kapıyı açtı. Sonra durdu. Gözlerine sıkıntılı bir ifade yerleşmişti. Titredi. "Ben girebileceğimi sanmıyorum Alan," diye mırıldandı. "Benim için fark etmez," dedi Campbell soğukça. Dorian kapıyı araladı. Bunu yaptığında güneş ışığında parlayan portreyle göz göze geldi. Onun önünde yerde örtüsü vardı. Bir gece önce olanları tekrar kafasından geçirdi. Tuvali örtmeyi unutmuştu. Resmin üzerine kan sıçramıştı. Ne kadar korkunç bir şeydi bu. Derin bir nefes alıp kapıyı biraz daha açtı.
Yarı kapalı gözlerle içeri doğru yürüdü. Ölü adama bakmamaya çalışıyordu. Yere eğilerek örtüyü alıp resmin üstünü kapadı. Orada bir süre hareketsiz durdu. Campbell'ın ağır yüküyle içeri girdiğini duydu. Bir an nedense eğer Alan Campbell ve Basil Hallward karşılaşmış olsalardı acaba birbirleri hakkında ne düşünürlerdi diye merak etti. "Şimdi beni yalnız bırak," dedi arkasındaki ses. Döndü ve hızlı adımlarla dışarı çıktı. Campbell cesedin sararmış yüzüne bakıyordu. Dorian Gray aşağı inerken kapının kilitlendiğini duydu. Saat 7'den çok önce Campbell kütüphaneye geldi. Solgun fakat kesinlikle sakindi. "Benden istediğini yerine getirdim," diye mırıldandı. "Ve şimdi gidiyorum. Bir daha hiçbir zaman görüşmeyelim." "Sana çok şey borçluyum Alan. Bunu unutmayacağım," dedi Dorian kısaca. Campbell dışarı çıkar çıkmaz yukarıya koştu. Odada iğrenç bir nitrik asit kokusu vardı. Ama yerde yatan şey yok olmuştu.